Merhabalar sevgili izleyiciler, Düzlem'e hoş geldiniz efendim. Bugün stüdyomuzda Medicana, Özel Medicana Konya Hastanesi'nden kardiyoloji uzmanı doçent doktor Ahmet Soylu hocamızı ağırlayacağız. Ve kalp krizi ve kardiyoloji alanına giren diğer bazı konular üzerine bir sağlık sohbeti gerçekleştireceğiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi tabii önceden kalp denince belki kardiyoloji ve kalp damar cerrahisinin ayrılmasının gerçi geçmişi bir hayli uzun değil mi? Çok yakın değil.
Tabii yani.
Bir hayli uzun.
Zaten en baştan itibaren farklı branşlar.
Öyle mi? Farklı branşlar. Yani şöyle, tarihte öyle değilmiştir belki ama sonradan.
Tabii yani cerrahi farklı bir alan. Bizimki kardiyoloji dahiliyeden ayrılmıştır. Yani tabii kardiyoloji dahiliyeden ayrılmıştır.
Dahiliyeden ayrılmıştır kardiyoloji.
Kalp damar cerrahisi göğüs ve kalp damar cerrahisi olarak birlikteydi tarihte. Sonra bunlar göğüs cerrahisi ve kalp damar cerrahisi olarak ayrıldılar.
Hı hı. Ayrıldılar.
Ama onlar baştan beri ayrıydılar zaten.
Siz kardiyoloji olarak daha önce dahiliyenin içinde idiniz.
Evet, kardiyoloji daha önce dahiliyenin içinde. Sonra dahiliye zaten şimdi birçok alana ayrıldı, parçalandı.
Dahiliye diye bir şey herhalde kalmadı.
<laughs> Var yine var ama yani birçok branş ayrıldı tabii içinde.
<laughs> Evet. Şimdi kardiyoloji alanı denince tabii işin içine yani giren alanı böyle bir çizmek için kardiyoloji ile bizim kastettiğimiz tam olarak neleri içine alıyor hocam bu alan? Kardiyoloji alanı.
Kardiyoloji genel olarak zaten kalp hastalıkları demek.
Kalp hastalıkları.
Kalp hastalıkları adına aklınıza ne gelirse hepsi kardiyolojinin içindedir.
Yani bunun içinde mesela damar hastalıkları da var mı?
Kalp damar hastalıkları diye de girer ama hani damar kısmının özellikle periferik damar kısımlarının bir kısmıyla kalp damar cerrahları biraz daha fazla ilgileniyor özellikle cerrahi kısmı ama hani onlar da artık yani kardiyolojinin alanı içinde, yani işte periferik damarlarda ya kol, bacak damarları, boyun damarlarına da gerekli işlemler yine kardiyologlar tarafından yapılıyor.
Kalp damar hastalığı. İlgili. Hı hı.
Hani ama kardiyoloji kalp hastalıkları, damar hastalıklarında önemli bir kısmı diyelim.
Evet. Eyvallah. Şimdi kalp hastalıkları denince tabii yani bahsettiğimiz organ herhangi bir organ değil. Yani kalpten bahsediyoruz ve sonuç itibariyle diğer birçok organda belli hastalıklar tolere edilebilirken ya da bazı organlar hatta belki yokluğu halinde bile vücut kendini yaşamı devam ettirebilirken, idare edebilirken kalpteki en küçük problemler bile çok zaman yaşamsal anlamda ciddi sorunlara yol açabiliyor.
İdare edelim.
Allah korusun hayatımızı sonlandırabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla kalp dediğimiz alan çok bu manada ciddi bir alan ve burada da son dönemde Kalp hastalıklarında ciddi bir artış olduğunu herhalde uzman olarak siz de onaylarsınız.
Evet. Yani bu tabii
Yani en azından basında biz böyle okuyoruz. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?
doğru öyle. Yani kalp hastalıklarında tabii ki yaşam tarzıyla birlikte artış söz konusu.
Hı hı.
Bunda tabii beslenme tarzı ve yaşam tarzı son derece önemli etkenler.
Evet.
Onun dışında bazı alışkanlıklar ki en başta sigara zaten başlı başına bir kalp hastalığı için ciddi bir risk faktörü ve birlikte artan işte hava kirliliği olsun, efendim sağlıklı gıdaya ulaşmadaki sıkıntılar olsun, egzersizden yoksun bir hayat sürmek, yani daha çok böyle sedanter hayat dediğimiz, efendim fiziksel aktivitenin daha az olduğu, işte ve birçok yere otomobille gittiğimiz, her yerde asansörü kullandığımız, bağda bahçede çalışmayı bıraktığımız, böyle daha çok işte fiziksel aktivitenin minimize edildiği bir hayat.
Hı hı. Evet.
Bunlar hep bununla birlikte tabii diğer sebeplerle artan başka hastalıklardaki artışla, mesela bir şeker hastalığındaki artış yine kalp hastalığı için önemli bir etken. Bütün bunlar bir araya gelince kalp hastalığı tabii evet artıyor yani, doğru.
Evet. Peki tabii kalp hastalıkları artıyor. Kalple ilgili ciddi problemlerden bir tanesi de kalp krizi.
Evet.
Hani yaşlılar öyle diyorlar, ben çok bilmiyorum ama önceden böyle kalp krizi mi vardı? Hay kuzum, şimdi kalp krizi dediğiniz şey çoğaldı diyorlar. Bu gerçekten böyle mi yoksa önceden kalp kriziyle ölüyordu insanlar ama biz fark etmiyorduk filan mı?
Doğru yani. Çoğaldı evet. O tabii o kısmı var mutlaka ama hani çoğaldı kısmı da doğru.
Hı hı.
Yani çoğaldı kısmı da.
Kalp krizi de çoğaldı.
Çoğaldı kısmı da doğru. Hatta çok erken yaşlara kadar indi. Bizim mesela benim kardiyolojideki geçmişte 98, 16 yıllık bir kardiyoloji geçmişimde bile bizim asistanlık başladığımız dönemlerde genç yaşlarda bu kadar çok kalp krizi görmezdik. Şimdi 20'li yaşlarda kalp krizine sıklıkla karşılaşır olduk yani 30 yaşında tabii.
20'li yaşlarda. Oo.
Çok sık karşılaştığımız şeylerden bir tanesi. Hatta yakın bir örnektir yani 3-5 ay önce Antalyasporlu bir futbolcumuz bizim Medicana'da yatmıştı 26 yaşında.
Peki hocam. Buyurun. Hı hı.
Ya futbolcuda bile hani risk faktörünün çok az olduğu bir risktir.
Evet. Sedanter bir hayatı da yok yani.
Evet yok yani ama birçok faktör var.
Evet.
Kalp hastalığında evet. Genetik faktörü de bir.
Peki hocam, kalp krizi dediğimiz şey nedir? Yani kalp krizi deyip geçiştiriyoruz. Bunun alt dalları, branşları var mı?
<clears throat> Şimdi kardiyolojinin ilgilendiği alanlardan biraz belki bahsedelim. Kardiyolojinin alanlarında bu kalp krizi dediğimiz şey kalbin kendisini besleyen damarlarda.
Lütfen.
Kendisini besleyen damarlardaki problemlerin tamamına verdiğimiz isim hani koroner arter hastalığı. Bunların ismi koroner diye adlandırıyoruz kendisini besleyen atar damarlar. Bunlardaki hastalıkların tamamı koroner arter hastalığı, koroner işte atar damardaki problemler. Bunun en ciddi yansıması tabii kalp krizi. Kalp krizi dediğimiz şey kalbin kendisini besleyen damarların herhangi bir yerinde, bazen de birkaçında birden ya tamamen tıkanma ki sıklıkla öyle ya da kan akımını ciddi şekilde azaltacak ve kalbin oksijensiz kalmasına neden olacak ciddi bir daralma, kan akımındaki azlık neticesinde olan problemler kalp krizi dediğimiz şey.
Bu bir grup.
Kardiyolojinin bir grubu.
Kardiyolojinin bir grubu, yani bu koroner arter hastalıkları ve bunun en ciddi yansıması kalp krizi dediğimiz şey. Onun dışında kalp kapak hastalıkları var. Kardiyolojinin ilgilendiği bir başka kalp krizinden tamamen farklı bir alan. Yani kalpte 4 tane kapak var. 2 tanesi sağ tarafta, 2 tanesi sol tarafta olmak üzere. Yani kalbin sağ ve sol boşlukları var. Bu kapaklardaki daralmalar ya da işte yeterince iyi kapanamaması nedeniyle kaçaklar olması da bir başka kalp kapak hastalıkları dediğimiz grup var. Onun dışında kalp ritim bozuklukları dediğimiz bir başka, yine kardiyolojinin ilgilendiği bir başka grup var. Burada da kalbin elektrik sistemiyle ilgili problemler daha çok gündeme gelen şeyler. Ritim bozuklukları, aritmiler dediğimiz şey. Burada kalbin elektrik sistemindeki problemden kaynaklanan kalbin ara ara farklı şekilde hızlanması ya da yavaşlaması ya da duraklaması gibi ciddi bir başka kalp sağlık sorunu var. Onun dışında yine kalp yetmezliği, kalbin kardiyolojinin ilgilendiği, yani kalbin tabii yetmezlikte de ikiye ayrılıyor. Hani bunun kalbin kasılma kuvvetindeki azalma en sık, hani
Bunu görüyoruz.
en sık gördüğümüz demeyelim ama hani ilk aklımıza gelen kalp yetmezliği dediğimiz budur ama onun dışında bir de kalbin yeterince gevşeyememesi diye bir başka klinik olarak yansıması olan bir başka kalp yetmezliği, bir kalp yetmezliği grubu var. Bunlar da ayrı bir alan. Kalbin gücünün azaldığı ya da işte pompalama fonksiyonunu yeterince yerine getiremediği, ki bunun da en sık sebebi yine kalp krizidir. Kalp krizinde ölen miktar, kalbin o damarını beslediği kısım ne kadar fazlaysa daha sonrasında da kalp yetmezliği gelişme ihtimali o kadar fazla. Ya da sık sık kalp krizi geçirildiyse birkaç defa arda da kalpte hasar oranı artacağı için kalp yetmezliğiyle ileride karşılaşmak mümkün. Onun dışında tansiyon problemleri yine kalbin kardiyolojinin ilgilendiği bir başka alan. Dahiliyeci arkadaşlar da ilgileniyor ama tansiyon da, yüksek tansiyonda kardiyolojinin ilgilendiği bir alan. Doğuştan gelen kalp hastalıkları var ayrıyeten. Bunlardan en önemlisi hani sık sık aklımıza işte kalbi delik falan diye vatandaşlar, halkımız bilir.
Evet.
Onun da yine yetişkin, bunlar daha çok tabii çocukluk yaşındaki kardiyoloji ilgilenmekle beraber yetişkin döneme gelebilir önemli bir kısmı bunların. Bu kalp deliklerinin bir kısmı yetişkin döneme geldiğinde bir de bu grupta var. Yani doğumsal olan kalp hastalıklarının yetişkin yaş grubunda görüldüğü bir başka grupta var. Evet. Onun dışında kalbin yine işte enfeksiyonlar dediğimiz mikrop kapması ile ilgili hastalıklar olabilir. Kalpten çıkan büyük damarlardaki problemler var. Daha dallandırılabilir yani alt gruba inilebilir.
Yani şu an zaten 7-8 tane grup saydık neredeyse.
Tabii daha da bunların da alt grupları var yani.
Daha evet. Çok bu manada o zaman konuşacağımız alan geniş bir alan. Biz mümkün olduğu kadar daraltarak program süresi içerisinde konuşabildiğimiz kadarını konuşmaya çalışalım.
Çok geniş. Öyle ki hani başta söyledim ya, dahiliyeden ayrıldı kardiyoloji diye. Şimdi kardiyolojinin içinde kardiyolojinin alt grupları ayrılmaya başladı artık. <laughs> Yani öyle oldu yani, yavaş yavaş.
Başladı mı? <laughs> Yani bir müddet sonra sadece kalp kriziyle ilgilenen, ritim bozukluklarıyla ilgilenen.
Alt gruplar ayrılmaya başladı. Ritim bozukluğuyla ilgileniyor. Evet, aynen öyle. Şu anda bile var yani, hani Türkiye'de resmen ayrılmadı ama pratikte biraz ayrılmışlık var.
Hı hı.
Yurt dışında böyle alt gruplar var.
Enteresan. Yani birkaç yıl sonra bu alt gruplar Türkiye'de de uygulanmaya başlayacaktır yani.
Türkiye'de de pratikte var yani kardiyoloji derneğinde çalışma grupları Da ayrılmalar var zaten ama hani şey olarak yani resmi bir bağlayıcılık yok şu anda maalesef.
Hı hı. Yani resmi bir ayrışma olmadı. Hı hı. Peki hocam biz kalp krizinden biraz bahsedelim. Az önce tarif ettiğiniz şey kalp krizi demek. Peki kalp krizi oranı arttı dedik. Yani bu artışta temel neden sedanter hayat ve beslenme mi?
Yaşam tarzı kesinlikle.
Yaşam tarzı.
Yaşam tarzı ve beslenme tarzı ve kötü alışkanlıklar diyelim.
Ya bütün televizyonlardan yani sizin gibi uzmanlar tabiri caizse bas bas bağırıyorlar. İşte yaşam tarzınızı değiştireceksiniz. Yaşam tarzı şöyle olacak, yaşam dikkate alınmıyor mu?
Genelde alınmıyor ya.
Hı hı.
Yani en basit örneği şöyle vereyim size. Bizim hastalarımızda sıklıkla karşımıza geliyor. Hasta bırakın yani kalp krizi geçirmeyi, kalp krizi sonra da bypass ameliyatı oluyor. Yani bypass da hani ciddi bir ameliyat yani sonuçta kalp krizi.
Hı hı. Kalpte varılacak son nokta. Ondan sonrası Allah korusun ölüm neredeyse yani.
Neredeyse hani ciddi bir ameliyat, kalp krizi üstüne bypass olmuş, damarlarda değişmeler olmuş işte ya da.
Evet.
Buna rağmen hasta geliyor, ilaçlarının çoğunu içmemiş ve sigaraya devam ediyor. Bu sıklıkla karşılaştığımız bir şey maalesef. Yani bırakın daha yani önleyici tedavilere de insanları hani kalp hastalığı ya da başka hastalıklara yakalanmasın diye önlemek için söylenen tavsiyelere tutmayı bırakın, hastalık başına geldikten sonra bile tavsiyelere uyulmuyor.
Girişme. <laughs>
Sıklıkla karşılaşıyoruz maalesef.
Peki kalp krizini hazırlayan sürece karşı yani önlem diyeceğim, yine bunlara gelecek iş ama şunu ben merak ediyorum.
Evet.
Yani kalp krizi ne zaman başlar? Bunu işte başladıktan sonra doktora varıncaya kadarki süreçte engellemek mümkün müdür?
Ne yapmak? Yok, engellemek mümkün değil.
Ya da yavaşlatmak artık.
Habercisi olan şeyler varsa. Habercisi olan şeyler varsa kalp krizi geçirmedi de kalp krizini düşündüren, yani kalp krizi geçirme ihtimalinin arttığını düşündüren bulgular varsa hasta da bir an önce hekime başvurması lazım.
Hı hı.
Ama kalp krizi olduysa orada artık onu engelleyecek bir şey yok. Olay ortaya çıkmıştır. Bir an önce bir şekilde bir sağlık kuruluşuna başvurmak ya da bir sağlık ekibinin yardımına başvurmak lazım.
Kalp krizi geçirebilme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gereken haller mesela nedir hocam?
Evet, yani kalp krizi zaten burada şu var. Yani kalp krizini geçirmeyi engelleyemiyoruz.
Hı hı.
Fakat yani hiçbir şey bizde %100 değil, %0 değil. Kalp krizi geçirme risklerini azaltabiliriz. Dolayısıyla yani kalp krizine sebep olan hastalıkları, faktörleri azaltırsak kalp krizi geçirme riskini azaltabiliriz. Kalp krizi geçirmeyi sıfıra indiremeyiz ama riskini azaltabiliriz. Kalp krizi geçirme riski yüksek olan gruplar kimler? Burada en önemlisi birlikte bulunan hastalıklar. Şeker hastalığı, yüksek tansiyon, kolesterol yüksekliğinin olması, onun dışında yine böbrek hastalığının olması, dediğim gibi fiziksel aktivitenin olmadığı bir hayat tarzının olması, kilonun fazla olması, obezite dediğimiz şey,
Hı hı.
sigara içiliyor olması, yaşın artması, erkeklerde biraz daha fazla cinsiyet farkı da var burada, tabii bunda değişiklik yok. Ya da ailede kalp hastalığı varlığının olması, özellikle birinci derece akrabalarda kalp krizi tabii. Burada kalp hastalığı da o. Yani ailesinde hastanın kalp, atıyorum kalp kapak hastalığı oluyor. Bu o hastanın kalp krizi geçirme riskini artırdığı anlamına gelmez.
Belli yaşlarda erkeklerde işte 55 yaştan önce, bayanlarda 65 yaştan önce birinci derece akrabalarda eğer kalp damar hastalığı, koroner arter hastalığı dediğimiz işte bypass olmuş olabilir, kalp krizi geçirmiş olabilir, stent balon falan gibi şeyler yapılmış olabilir.
Hı hı.
Böyle bir şey varsa o kişinin ailesel risk faktörünün de yüksek olduğunu gösterir. Yani bunlar varsa bu kişinin kalp krizi geçirme ihtimali, bizde bir skalalar vardır böyle kişilerin önümüzdeki 10 yıl içinde perspektif yaparız kalp krizi geçirme ihtimaline.
Hı hı.
Bunlar %50'lere kadar çıkar. Bunlardan bazı faktörler azaldıkça iner. Yani en basit mesela bütün bunların olduğu bir hasta sigara da varsa %50 civarındaysa belli bir yaş grubu için diyelim. Sigarayı çıkarttığınızda direkt %20-30'lara kadar düşer. Yani yarı yarıya düşebilir. Sigara o kadar önemli. Mesela hani bizde değiştirilebilir faktörler vardır ya da modifiye edilebilir, değiştirilebilir.
Değiştirilemez.
Ailede risk faktörü varsa anne babada kalp hastalığı onu değiştiremezsiniz. Ya da cinsiyet değiştiremezsiniz, yaşınızı değiştiremezsiniz ama şeker hastanız varsa bunu en azından şeker hastalığını kontrol altında tutarsanız illa ki şeker hastalığı olmayan gibi sıfırlamaz ama belli şekilde riski azaltırsınız. Sigarayı bırakırsanız azaltırsınız. Kilo verirseniz, düzenli spor yaparsanız bunlar değiştirebilir faktörler. Bunları ya da tansiyonunuz varsa kontrol edebilirseniz bunlar kalp krizi ihtimalini artıran bu faktörleri kontrol ederseniz riskinizi azaltmış olursunuz. O var. Ama bütün bunlar yok. Hastada ne şeker var, ne tansiyon var, ne aile problemi, sağlıklı spor yapıyor filan, kalp krizi geçirmeyecek mi? Yine geçirebilir. Ama o kişinin önümüzdeki 10 yıl içinde kalp krizi geçirme ihtimali %1-2 ise diğerininki %50'lere çıkar. Ne onunki %100 ne diğerininki %0.
Evet.
Burada onun için o. Yani hastalar hani soruyorlar bize işte kalp krizi geçirdi, neden geçirdi filan. Hani bir kısmının zaten tamam altta yatan patofizyolojik mekanizmalar, izah edebildiğimiz şeyler var. Hani bu işte damar içinde yağ birikimi, kireçlenme halkı, hani öyle anlatalım.
Hı hı.
Çeşitli sebeplerle bunlar besleme tarzında yavaş yavaş birikip işte orada bir şekilde tıkanmasına sebep olan olaylar zinciri gelişiyor. Tamam ama hani neden kalp krizi geçirdi? Hani bunu çok net izah edemiyoruz nedenini.
Evet.
Yani hastanın hiçbir risk faktörü var yok ama kalp krizi geçirebiliyor. O damarın içinde bir yırtılma sonucu damar tamamen tıkanıp hasta kalp krizi geçirebiliyor. Daha öncesinde de hiç doğru dürüst damar darlığı yokken yani bu böyle.
Evet. Peki hocam, kalp krizi geçirmeye başlayan ya da kalp krizi geçiren birisi kalp krizi geçirdiğini nasıl anlar? Yani her göğsüm sıkıştığında kalp krizi midir? Hemen doktora mı koşalım?
Değil tabii. Ama hani belirtileri neler?
Hani böyle yapanlar var olduğunu duyduğum için soruyorum.
Evet. Tabii burada şunu söylemek lazım. Geç kalmaktansa velev ki doktora boşuna gidilmiş olsun ya da hani şey onu bir de bir kenara koymak lazım.
Hı hı.
Yani bir şüphe varsa, bir şikayet varsa mutlaka bir hekime danışmak lazım. Çünkü bizde 2 kere 2 4 etmiyor.
Evet.
Bazen çok atipik, yani hiç tahmin etmediğimiz ya da hani çok kitabi olmayan şikayetlerle hastalar gelebiliyor ve altta hakikaten çok ciddi kalp problemi çıkabiliyor.
Evet.
Bazılarında dört dörtlük böyle işte kalp krizi dediğimiz şikayet budur dediğimiz hani önemli bir kısım böyle geliyor.
Hı hı.
Nedir sıklıkla karşılaştığımız şikayetler?
Eğer kalp krizi ise zaten bu aniden başlar ve geçmez. Nedir? Göğüste sıkışma, birlikte sıklıkla terleme, daralma, işte efendim yanma tarzında, baskı tarzında ama parmağıyla göstermiyor. Yani şuram ağrıyor diyemez hasta. Ya da şuram ağrıyor diyemez.
Bir bölge.
Yaygın bir tarzdadır. Yaygın bir tarzda göğüste sıkışma. Bazen sırtta olur bu ağrı. Sol omuza vurabilir, alt çeneye vurabilir, göğüsün böyle boğazım çekiliyor falan, sıkışıyor, boğazımdan asılıyorlar gibi hasta tarif edebilir. Bir kısmı mide ağrısı gibi gelebilir.
Hmm.
Orada hastalar sıklıkla maalesef biraz ihmal ediyorlar. Bazen başvurdukları sağlık kuruluşlarında da bazen mide problemi gibi algılanıp bazen ihmal edilebiliyor maalesef.
Hı hı.
Hele hele hastanın daha öncesinde bir mide problemi, ülser gibi bir problem varsa hasta yine ülserim azdı falan diye zannedebiliyor.
Varsa.
Mide bölgesinde ağrıya sebep olabilir. Bu kalp krizi olabilir. Yani kalp krizinin bir kısmı karın bölgesinde ağrıya sebep olabilir. Birlikte sol kolda uyuşma sıklıkla beklediğimiz bir şeydir. Ama olacak diye bir şey yok. Bunların hepsi birlikte olabilir, olmayabilir. Bir kısmı gelir. Hani sıklıkla sol göğüs tarafında ağrıdan bahsederiz ama sağ kol, sol kolda uyuşmadan öyle hastalarımız oldu. Sağ kolda uyuşmayla geldi. Sağ göğüste ağrıyla gelebilen.
Ama bunlar daha nadir karşılaşılan vakalar.
Yani daha nadir, sıklıkla bu şekil.
Hı hı.
Kalp krizi ise bu zaten bu şikayet başlar ve hasta bir ya damar kendi kendine açılır, bazen öyle olur. Hastanın şikayeti var tabii.
Öyle bir ihtimal de var mı?
Bazen hastanın tıkanır damarı, sonra vücut onu bir şekilde açar. Açtığı zaman hastalar ağrısının hafiflediğini ifade ederler zaten. İşte ilk başta saatlerce böyle ağrıdı da şimdi hafifledi filandır. Bazı bulgular da bize damarın açıldığını gösterebilir.
Bu gizli kalp krizi geçirmek böyle bir şey değil, değil mi? Hani zaman zaman doktora gidiyoruz.
Yok, o öyle değil.
Diyor ki doktor siz daha önce bir kalp krizi geçirmişsiniz filan. Biz onu hissetmemişiz.
O daha çok şöyle. Evet, yani sıklıkla bu şeker hastalarında karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Şeker hastalığı olan hastaların böyle bir ihtimal var. Onlarda maalesef çok net bir şekilde kalp krizi belirtileri olmayabiliyor ve hasta kalp krizi geçirebiliyor.
Hı hı.
Evet, öyle bir durum var. Şeker hastaları sıklıkla buna tipik bir örnektir. Yani farkında olmadan kalp krizi geçirebilirler ya da kalp damarlarında ciddi problem vardır da çok ciddi şikayete sebep olmayabilir. Yani bu şekilde ağrıya.
Evet.
Bir de kalp krizinin habercisi olan belirtiler olabilir. Yani şimdi kalp krizinin önemli bir kısmı zaten kalpteki kan akımının aniden kesilmesi sonucu ortaya çıkar ve o artık bu dediğim şikayetleri saatlerce uzun süre devam etmesi şeklinde.
Ne gibi?
Ya da bu ben dediğim şikayetlerin aynısı sıklıkla kalp damarlarında yavaş yavaş bir daralma olduysa istirahat halindeyken oradan geçen kan akımı hastanın kalbinin çalışmasına ve oksijenlenmesine yeter ama fiziksel aktivite olduğunda, işte merdiven çıktığında, yokuş çıktığında, kendini fiziksel olarak yorduğunda, kalp hızlandığında daha fazla oksijene ihtiyaç duyacağı için o daralmış olan damardan geçen kan akımı yeterli olmaz kendisine. Kan akımını artırması gerek çünkü yeterli olmaz. O zaman işte göğsünde sıkışma, yanma oluyor. Hasta der ki ben 2-3 kat merdiven çıkıyorum, sıkışıyorum, terliyorum, dinlenince geçiyor filan der mesela. Ya da daralıyorum. Bazen böyle ağrı da tarif etmez de daralıyorum, bir ter boşalıyor. Bazıları sadece ter der mesela. Bir ter boşanıyor bende filan der. Pek başka bir şey tarif edemezler. Ya da işte kolumda bir ağrı oluyor filan diye bir göğüs ağrısı olmaz da kol ağrısı olur ya da alt çene ağrısı olur filan gibi. Böyle Tarif edebilirler. Dinlenince geçiyor der. Bazıları işte hem istirahatte olmaya başladı, böyle daha ciddiyse bu darlık. Son zamanlarda istirahatte de ara ara böyle bir yokluyor beni. Hele yürüdüğüm zaman mutlaka geliyor filan der, böyle bir sıkıntı.
Hı hı.
Bunlar kalp damarlarında ciddi bir problemin önemli habercileridir. Onu mutlaka hemen bunun daha böyle devam eder hale gelip kalp krizi dediğimiz durum ortaya çıkmadan mutlaka bir kalp doktoruna başvurması gerekir tabii.
Yani bu tür bulgularla başvurulduğu zaman ileride kalp krizine yol açabilecek bu tür durumlar öncesinden engellenebiliyor.
Öncesinden tabii öncesinde kalp damarlarındaki problem tespit edilip en azından ona yönelik yapılabilecek tedavi varsa onların tedbiri alınır tabii.
Tedavi edilebiliyor. Hı hı. Ama bunlar olmadı.
Kalp krizi riski azalmış olur.
Yani bunu birazdan konuşacağız ama bunlar olmadı. Kalp krizi geçirirken farkına varıldı.
Hı hı. Evet.
Her kalp krizi geçirirken farkına varılır mı?
İşte varılamayabiliyor. O mesela şeker hastaları dediğimiz grupta bazen tansiyon hastalarında da böyle olur.
Varılamayabiliyor. Hı hı.
Onlar da varamayabilirler. Yani kalp krizi olduğunu hissetmeyebilir.
Yani o zaman yaşam devam ediyor mu yoksa?
Dolayısıyla devam ediyor. Hastanın bazen belli belirsiz şikayetler oluyor. Daral falan ama işte kulunç girdi zannediyor. Efendim üşüttüm falan zannediyor. Ya da çok hissetmeyebiliyor. Çok ciddi bir damar tıkanıklığı değilse. Ciddi bir damar tıkanıklığı, büyük bir alanı besleyen damarda tıkanıklıksa hastalarda bir şekilde şikayet yapar. En azından nefes darlığına sebep olabilir, daralmaya sebep olabilir. Bazen terlemeye sebep olabilir. Yani böyle göğüste çok ciddi ölüm korkusunu hissettirecek bir ağrı falan olmaz belki ama gene belirtiler verir eğer ciddi bir alan besliyor.
Hı hı.
Ama ufak tefek bir yani daha küçük bir alan besleyen bir damar tıkanıklığı da hasta böyle ayakta geçirir.
Evet.
Çok da ciddi bir şikayet olmadan geçirebilir yani.
Geçir. Eyvallah. Peki ciddi bir şikayetle birlikte kalp krizi geçirdiği anlaşıldı ya da artık duramaz hale geldi.
Evet.
Böyle bir durumda mesela doktora gelinceye kadar yapılacak bir şey var mı?
Geleceğe kadar çok yapılacak bir şey yok işin doğrusu. Hani eğer kalp krizi olduğunu düşündüren bir bulguysa bu bahsettiğimiz şekilde dört dörtlük, bazen başka şeyler de bununla karışabilir ama yine de evde hani bir aspirin varsa bir aspirin çiğnetmek, yetişkin aspirin de olsa mesela yarısı en azından çiğnetmek önemli bir yaklaşım olabilir ama burada bir an önce tıbbi bir destek almak lazım.
Hı hı. Hı hı. Doktor.
İşte 112 haber vermek lazım. Hatta mümkünse 112 zaten. Yani hastayı kendi imkanlarıyla götürmektense mutlaka bir ambulans çağrılması lazım.
Kendiniz getirin.
Çünkü kendi imkanlarıyla götürürken bizim kalp krizinde en çok korktuğumuz şey odur. Kalp krizi geçiren hastaların önemli bir kısmı ki bu yaklaşık 3'te 1'idir. Hastaneye varmadan ya da tıbbi bir yardıma ulaşamadan hayatını kaybederler bunlar.
Hı hı.
Bunun da en önemli sebebi kalp krizinde kalbin krizin ilk dönemlerinde ölümcül ritim bozukluğuyla karşılaşmasıdır. Ölümcül ritim bozukluğu olduğu zaman hastanın kalbini basit bir krizdir belki, tıbbi yardım olsa hani çok kolay bir şekilde tedavi edilebilecek ama hastaneye kavuşamayınca o ritim bozukluğundan kaybedilebilir. Dolayısıyla hastayı apar topar hastaneye götürürken yolda kendi aracınızda böyle bir şey olduğunda müdahale edemezsiniz. Hele hasta kendi kendine arabayı sürerek giderse riski daha da katlamış olur. Düşünsenize böyle bir sıkıntıda kalbinde böyle bir durum oldu bir de trafik kazasına sebep olacak demektir.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir şey uygun değil.
Eyvallah.
Mutlaka En uygunu şeydir yani ambulans 112'nin gelmesini beklemektir.
112. Yani 112.
O arada da tabii burada da şey lazım. Hani kalp krizinde en korktuğumuz şey dedim kalbin böyle bir durumdan dolayı durmasıdır.
Hı hı.
Böyle bir durum olduğunda ne yapılacak? İşte onu bilmek lazım. O da ilk yardım bilgileridir.
Kalp masajı.
Evet, yani ilk yardım bilgileridir.
İlk yardım bilgileri kalp masajı. Hı hı.
O hayat kurtarıcıdır. Yani böyle bir durumda hastanın kalp krizi geçirmeye başladı. Sonra da aniden bilincini kaybettiyse burada ilk yardım bilgileri devreye.
112 gelinceye kadar da ilk yardım bilgileri burada işe yarayabilir diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Hocam bir reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra devam edeceğiz sohbetimize.
Evet.
Doktorunu dinle doğrusu.